Herkese yeniden merhaba. Bu videoda size mitoz bölünme videosunda anlattığım şekilde bu kez mayoz bölünme konusunu anlatacağım. Gene bu videonun altına istediğiniz konuları yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomu hazırlarken sizin yorumlarınızı dikkate aldığıma emin olabilirsiniz. Şimdi mayoz bölünmenin zaten bir kısmı mitoz bölünmeyle aynı. Eğer ki mitoz bölünmeyi anladıysanız mayoz bölünmenin yarısını biliyorsunuz demektir. O yüzden o kısımlara çok fazla üzerinde durmayacağım. Mitoz bölünmedekinin aynısı olduğunu söyleyeceğim, bilginiz olsun. Eğer mitoz bölünmeyi bilmiyorsanız lütfen şu an bu videoyu kapatın. Önce mitoz bölünme videosunu lütfen izleyin. Çünkü ikisi birbiriyle bağlantılı. Eğer onu izlemezseniz burada anlattığım bu konu gerçekten çok havada kalacak. Şimdi mayoz bölünme dediğimiz şey öncelikle her hücrede görülebilir bir olay değil. Mayoz bölünmenin amacı üremedir. Başka hiçbir amacı yoktur. Oysa ki mitoz üremede olabilir, büyümede olabilir, gelişmede olabilir, yara onarımı da olabilir. Ama bunun tek bir amacı var, üremek. Başka bir amaçla yapılabilir bir olay değil kesinlikle. Mayoz bölünmede aslında genellersek şöyle bir olay. iki N kromozomlu bir hücrem var. Bu hücrem iki aşamalı bir mayoz bölünme yapıyor. İlk aşamasına mayoz bir diyorum. Bu mayoz bir sonucunda hücrenin kromozom sayısı yarıya indiriliyor. N, N şeklinde. Sonra mayozun ikinci aşaması olan mayoz iki yapılıyor ve bu şekilde dört tane hücre oluşturulmuş oluyor. Oluşan bu hücrelerin her birine ise üreme hücresi adını veriyorum. Buradaki iki N kromozomlu hücreye ise üreme ana hücresi adını veriyoruz. Yani mayoz bölümü yapan hücre üreme ana hücresi, mayoz sonucu oluşan hücre ise üreme hücresi olacaktır. Mayoz bölünmenin hücre döngüsüne baktığımda ilk olarak bir interfaz aşaması, ardından mayoz bir aşaması ve ardından mayoz iki aşaması görürüz. Buradaki mayoz bir ve mayoz iki mayoz bölünmenin mitotik evreleri olur. Yani mayoz bölünmenin bölünme aşamaları olmuş oluyor. Şuradaki interfazın yaptığı olaylar mitozdakinin aynısı. Yani hücre normal hayatına devam ederken bölünme emrini alıyor, D N A'sını eşliyor ve bunun sonucunda son kontrolünü yaptığında mayoz bir direkt başlatılıyor. Şimdi ilk olarak mayoz bir evresiyle başlıyoruz.
Mayoz bir dediğimiz aşama yine zaten mitozdaki olduğu gibi karyokinez aşaması ve sitokinez olmak üzere iki tane aşamadan oluşacak. Karyokinez aşaması kendi içinde gene aynı dört bölümden oluşacak. Profaz, metafaz, anafaz, telofaz. Ancak bu kez bunların birinci mayoza ait olduğunu anlatabilmek için profaz demeyeceksiniz, profaz bir. Metafaz demeyeceksiniz, metafaz bir. Yani sonlarına bir yazmanız gerekiyor. Şimdi buradaki ilk aşamamız profaz bir aşaması. Profaz bir dediğimiz olay mayoz bölünmenin en önemli ve en uzun aşamasıdır. Profaz birde mitoz bölünmede görülen olayların birebir aynaları zaten gözükecek. Ama onun dışında bir de burada ekstra olaylar da var. Şimdi önce bir aynı olayları bir gösterelim. Şu bir hücrem. Bu hücremin çekirdek zarı erimeye başlayacak. İçinde bulunan kromatin iplikler kromozom halini alacaklar. Ve bu şekilde hücreler aslında kromozomlarını belirginleştirip bölünmeye hazır hale gelecekler. Ayrıyetten sentrozomlarını eşleyecek zaten interfaz evresinde ve bu eşleme sonucu oluşan iki sentrozom arasında gene burada iğ iplikleri oluşacak ve gene tutunma da bu aşamada gerçekleşecek. Buraya kadar hiçbir değişiklik yok. Şimdi farklı olan ne? Burada önemli olan kromozomların tek tek durumu değil. Burada kromozomlar birbirlerine en çok benzeyenleri buluyorlar. Yani mesela bir insanın hücresinde kırk altı tane kromozom vardır. Ama bu kırk altı kromozom birbirinden tamamen farklı kırk altı tane kromozom değil. Bunlar çiftler halindedir. Yani bizim her iki kromozomumuz birbirimize en çok benzeyen. Örnek veriyorum. kırk altının kırk altının birinci çiftleri birbirine çok benziyor. İkinci çifti birbirine çok benziyor. Üçüncü çifti birbirine çok benziyor. Bu şekilde tam yirmi üç tane çift var birbirlerine çok benzeyen şeklinde. Dolayısıyla ben de burada bunu yapmış olacağım aslında. Burada aslında birbirine çok benziyor dediğim için ikisini de mavi, ikisini kırmızı o şekilde eşleştirmem lazım ama crossing over olayını anlatacağım için birini kırmızı birini mavi yaptığımda ancak fark edebilirsiniz. O yüzden o şekilde yaptığımı şaşırmayın. Yani niye birbirine en çok benzer yaptınız deyip de neden iki mavi ya da iki kırmızıyı bir araya getirmedik demeyin. Sebebi size crossing over'ı gösterebilmem. Şimdi burada arka arkaya üç tane olay görülecek. İlk olayımızın adı tetrat. Tetratta bu birbirine çok benzeyen bu kromozomlar birbirlerini buluyorlar. Yani şimdi ben burada bir kırmızı olarak birini mavi birini kırmızı gösterdim. Varsayıyoruz ki bunlar birbirlerinin en çok benzeyeni. Mesela ikisinin de üstünde göz rengi geni var. İşte atıyorum ikisinde de ayak şekli var. Uyduruyorum ikisinde de midede üretilen bir sindirim enzimi var. Bu şekilde her ikisinde de aynı genler karşılıklı bulunmak durumundalar.
Bu şekilde birbirlerine en çok benzeyen bu kromozomlara homolog kromozom çifti diyoruz. Bunların bu şekilde yan yana gelmiş haline ise tetrat adını veriyoruz. Neden adı tetrat? Tetra Latince'de dört demektir. Burada kaç kromatit var? dört. Birinci kromatit, ikinci kromatit, üçüncü kromatit ve dördüncü kromatit. Tetrat tamamlandıktan sonra bunların şununla şu ya da bununla bu ya da bununla bu, yani biri bundan biri bundan olacak şekilde kromatitler birbirlerinin kardeş olmayan kromatitleri. Mesela şu iki kromatit kardeş kromatit ama şununla şu kardeş olmayan. İşte burada kardeş olmayan iki kromatit birbirleri üzerine sarılacak ve çarpacaklar. Şu şekilde yani. Diğeri şu şekilde çarptı. Bu çarpma olayına, şuradaki çarpma olayına sinapsis adını veriyoruz. Sinapsisteki çarpışma noktalarına ise kiyazma adını veriyoruz. Kiyazmadan sonra çarpışan bölgelerde genler yer değiştirecek. Yani şuradaki kırmızı gen bu tarafa geçti. Bunlardaki mavi gen ise diğer tarafa geçti. Ve bu şekilde parçalarını yer değiştirecekler. Biz buna crossing over adını veriyoruz. Burada mayoz bölünme sırasında her mayoz bölünmede tetrat olmak zorundadır. Sinapsis olmak zorundadır. Ancak crossing over olmak zorunda değildir. Olmazsa da olur. Ama eğer olursa bu mayoz sonucu oluşacak olan şu üreme hücrelerinin birbirinden daha da farklı olmasına yol açar. Bu yüzden her zaman olacak diye bir şart yok. Lütfen bunu unutmayın. Şimdi bir de benim bunu anlatma yöntemim var. Hikaye yöntemi. Eski mayoz bölünmemi izlediyseniz o hikayeyi orada anlatmıştım. Mayoz bölünme videosunda. Şimdi şöyle yapalım. Bu kromozomlar bizim aşıklarımız. Bunlar profaz evresinde birbirlerine bakıştılar. Bakışmak tetrat. Bakışınca ne oldular? Birbirlerinden çok hoşlanıp sarıldılar. Sarılma sinapsis. Ardından sarılmanın ardından çok aşık oldular ve kalplerini yer değiştirdiler. Bu da crossing over. Unutmayın ki iki insan birbirleriyle bakışabilir, bakışır, sarılabilir ama her zaman aşık olmaz. O şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi profaz bir tamamlandıktan sonraki aşamamız ise metafaz bir. Metafaz bir aşamasında ise demin bunları biz tetrat haline getirmiştik zaten. Tetrat haline gelen bu yapılar burada merkezde dizilecekler. Yani şu şekilde aldık. Sentrozomlar artık kutuplara doğru gitti. Hücrenin her yeri iğ iplikleriyle kaplanmış durumda. Ve bu kez bunlar teker teker değil, çifter çifter. Çiftlerimiz şöyle olsun. Biri Crossing over yapamamış bir çift olsun. Aşık olmamışlar yani. Diğeri ise crossing over yapmış olan çiftimiz. Şöyle. Bunun ucu kırmızı, öbürünün ucu da mavi olacak şekilde. Bu şekilde merkeze dizildiler. Bakın, bu mitoz bölünme kağıdıydı. Bunlar mitoz bölünmenin metafazına tek sıraydılar. Oysa ki burada çift sıra bir dizilim var. Yani mitozda şu şekilde dizilirken dört kromozom, metafaz birde bu dört kromozom şu şekilde ikili ikili yan yana diziliyorlar. Bu fark çok önemlidir. Çünkü sorular soruluyor. Mesela diyor ki daha önce çıkmış bir soru, atıyorum iki n eşittir dört kromozomu bir hücrenin mayoz bölünmesine ait bir şekil değildir gibi sorular var. Mesela dört kromozomu bir hücrede asla şu şekilde kromozomun dizildiği bir evre göremezsiniz. Öyle bir evre olamaz. O mitoz bölünmeye ait olmak zorunda. Şimdi metafaz birde bu şekilde dizilen yapılara homolog kromozom çift diyoruz. Yani burada homolog kromozomlar, kromozom çiftleri merkezde dizildiler. Bu aşama tamamlandıktan sonra ise üçüncü aşama olan anafaz bir olayı görülecek. Anafaz birde ise şu olacak. Hücre sitokinezi kolaylaştırmak için yamuldu. Sentrozomların biri üstte biri altta. Aralar tamamen iğ iplikleriyle kaplanmış durumdaydı. Şimdi bunlar gene çekiştirmeye başladılar. Aynı mitoz bölünmede olduğu gibi. Ve çekiştirme sonucunda ne oldu? Bunlar birbirlerinden ayrılmış oldu. Örneğin tamamen kırmızı olan kromozom yukarı gitti. Kırmızı olup uçları mavi olan kromozomsa yine bu tarafa gitti. Aynı şekilde tamamen mavi olan burada, mavi olup uçları kırmızı olan da aşağıda kaldı. Şimdi hikayemize devam edelim. Aşık olup parça değiştirmişlerdi. Sonra bunlar evlenmeye karar verdiler. Konuşuyorlar. Kendi tarafları da burada. İşte kız tarafı olsun, erkek tarafı olsun. Bunlar ortada dizildiler. Görüşüyorlar artık evlenmek için. Sonra kız tarafı ile erkek tarafı anlaşamadı. Anlaşamayınca ne oldular? Bu buradan çekiştirdi bizim dediğimiz olacak diye. Bu da buradan çekiştirdi bizim dediğimiz olacak diye. Ve zavallı aşıklarımız bu olaya dayanamayarak ne yaptılar? Ayrıldılar. Ancak bunlar kalplerini birbirlerinde bırakarak, yani severek ayrılmış oldular. Şimdi geldik dördüncü aşamaya, telofaz.
Telofaz bir aşamasında ise artık her şey eski haline geri dönecek. Yani yeniden bunu bir hayvan hücresi olarak varsayıyoruz. Sitokinez de eş zamanlı olarak başlatılacak. Boğumlanma. Tekrardan çekirdek zarı oluşmaya başlanacak. Ve buradaki homolog kromozomları ayırmıştık biz burada. Onu da yazalım. Bunlar çünkü homolog kromozom çifti olduğu için homolog kromozomlar ayrıldı. Buradaki homolog kromozomlar ayrıldıktan sonra bunlar tekrardan kromatin iplik haline geri dönmeye başladılar. Bir taraf kırmızının bol olduğu, azıcık da mavi var içinde şunlar yüzünden. Bir taraf mavinin bol olduğu, birazcık da kırmızısı var olmuş oldu. Bu arada bazı hücreler mayoz iki aşamasına geçilmeden önce görülecek olan şu telofaz bir aşamasında kromozomlarını kromatin iplik haline getirmeyebiliyorlar. Hani böyle bir olay da var, bilginiz olsun. Şimdi telofaz bir ile her şey eski haline dönüp boğumlanma tamamlandığında ise yeni iki hücre oluşacak ve böylelikle de hücre tamamen ikiye bölünmüş olacak. Şimdi bizim şu başlangıç hücremizde dört tane kromozom vardı. dört kromozom. Sonra metafaz bire geldim, gene dört kromozom. Sonra anafaz bire geldim, gene dört kromozom. Yani homolog kromozom ayrılması aynı şurada gördüğünüz mitoz bölünmede gördüğünüz kardeş kromatit ayrılması gibi iki katına çıkartma yapamaz. O kardeş kromatit ayrılmasında görülür. Homolog kromozom ayrılmasında böyle bir olay yoktur. Dolayısıyla burada da dört kromozom var. Burada da dört kromozom var. Ve bu şekilde ardından gerçekleşen sitokinez de hücreleri tamamen birbirinden ayırır. Bir taraf kırmızının ağırlıkta olduğu mavi bir hücre, bir de mavisi olan bir hücre, bir taraf mavinin ağırlıkta olduğu kırmızı bir genetik yapılı bir hücre oldu. Ve artık bunlar birbirinden ayrıldıkları için bunda iki tane kromozom bu tarafta var, iki kromozom bu tarafta var. O zaman bu iki kromozom, bu da iki kromozom. Yani ne oldu? Mayoz bir sonucunda kromozom sayısı yarıya inmiş oldu. Şimdi gelelim mayoz iki aşamasına. Mayoz bir bittikten sonra kesinlikle bir interfaz daha yapmıyorsunuz. Yani bir D N A eşlenmesi falan söz konusu değil o arada. Şimdi burada iki hücreninkini ayrı ayrı göstereceğim. Böylelikle en son oluşan o gametlerin birbirinden neden farklı olduğunu anlayacaksınız. Şimdi oluşan hücrelerimizden biri şuydu. İçi maviydi, birazcık kırmızısı vardı. Diğeri ise İçi kırmızıydı. Birazcık mavisi vardı. Şimdi bunlar tekrardan profaz iki aşamasına başlayacaklar. Profaz iki aşamasında tekrardan aynı olaylar görülecek. Yeniden çekirdek zarı ortadan ayrılmaya başlayacak. Yani çekirdek zarı erimeye başlayacak. Yine organeller erimeye başlayacak gibi aynı şeyler görülecek. Dolayısıyla hücrelerimizden birinin içinde, şu çekirdek zarını şöyle göstereyim. Birinin içinde tamamen mavi, bir de mavinin yanında uçları kırmızı olan bir kromozom var. Diğerinde ise kırmızı, bir de kırmızı olup uçları mavi olan bir kromozom var. Bu arada bunlar tabii ki kromatit ama bunları kromozom olarak da adlandırabilirsiniz. Çünkü yeni oluşacak hücrelerin kromozomları olacaklar. Ve her bir hücrede de iki tane kromozom var. Profaz iki tamamlandıktan sonra metafaz iki aşaması görülecek. Tabii ben bunları niye böyle çizdim? Şu şekilde bunlar. Hı. Evet, şöyle. Bu şekilde iki kromozom birinde, iki kromozom birinde var. Ve bunlar ilerleyen aşamada gene kardeş kromatit ayrılması yapıp kromatit haline gelecekler. Şimdi metafaz iki aşamasında gene aynı mitoz bölünmede olduğu gibi bunların merkeze dizilmesi gerekecek. Sentrozomlar şu şekilde zıt bölgedeler. Her yer iğ iplikleriyle kaplanmış durumda. Bu tarafta şuradaki gibi tamamen mavi, bir de uçları kırmızı olan kromozomlar yan yana dizildiler. Aynı şekilde burada da kırmızı, bir de uçları mavi olan kromozom yan yana dizilmiş oldular. Bu da bittiğinde bu kez anafaz iki aşaması başlayacak. Sonra da adını yazalım. Telofaz iki olacak zaten. Anafaz iki aşamasında hücreler gene sitokinezi kolaylaştırmak için yamuldular. İğ iplikleri çekiştirdi. Ve şimdi buraya baktık. Burada bir kardeş kromatit ayrılması yapacağız. Tamamen mavi kromatit olan, yani kromozom olan iki kromatit şeklinde ayrıldı. Bir de uçları kırmızı ve mavili olan var. Mavi taraf tamamen aşağıda kaldı. Uçları kırmızı taraf yukarıda kalmış oldu. Aynı şekilde aşağısı da öyle. Tamamen kırmızı olan birbirinden ayrıldı. Birazcık mavisi olanın kırmızı tarafı aşağıda kaldı. Mavili olan taraf yukarıda kaldı.
Ve bu olay da bittiğinde baktık telofaz iki başlayacak. Telofaz iki aşamasında ise eş zamanlı olarak sitokinez gerçekleştirilecek ve sitokinez gerçekleştirildiğinde ise bittiğinde her iki taraftan da buradan iki tane, buradan iki tane yeni hücre oluşturulacak. Yani telofaz iki tamamlandıktan sonra burada iki hücre oluşacak. Aynı şekilde bunun da gene burada iki tane hücresi oluşacak. Ve tabii ki kromatin iplik oluşacak. Tekrardan her şey eski haline dönecek. Ama şimdi size farklılıkları gösterebilmek adına sanki dönüşmüyormuş gibi çizeceğim ama normalde dönüşecek. Bu taraf, şuradan başlayalım. Bunun içinde ne var? Sadece şunun içi şuraya gidecek. Sadece kırmızı olan, bunun içinde kırmızı ve uçları mavi olan. Bunun içi tamamen şuraya gitti. Mavi olan. Bunun içi ise mavi uçları kırmızı olan. Şimdi lütfen bakın. Gösteremedim. Başlangıçta şöyle olan hücre buydu. Finalde paramparça olmuş durumda. Yani şöyle bir hücreden şu şekilde gametler elde ettik. Bir bunun içeriğine bakın, renklerinin durumuna, bir de bunun içeriğine bakın. Dolayısıyla ne oldu? Mayoz bölünme sonucu oluşan dört hücre birbirinden farklı oldu. Ve hem ana hücreden farklı hem birbirlerinden farklı, bu şekilde birbirinden farklı üreme hücreleri elde ettik. Şimdi kromozom sayılarına gelirsek, burada iki kromozom var, iki. Burada gene iki kromozom var, iki. Şimdi geldik. Anafaz ikide ne oluyor? Kardeş kromatit ayrılması. Mitoz bölünme videosunda da söylemiştim. Kardeş kromatit ayrılması kromozom sayısını iki katına çıkarır. Oluşan her bir kromatiti kromozom olarak saymak zorundasınız. Dolayısıyla burada artık bir, iki, üç, dört. dört kromozom var. Burada da bir, iki, üç, dört. dört kromozom var. Ardından onu takip eden telofazda da gene her biri için dört kromozom. Ne zaman dört düşecek? Burada görülen sitokinez tamamlandığında her birinde iki tane kromozom kalacak ve bu şekilde mayoz tamamlanmış olacak. Bu nedenle mayoz bir sonucunda kromozom sayısı yarıya inecek. iki iki düştü. Ama mayoz iki sonucunda iki idi. Gene iki. Yani mayoz iki kromozom sayısını düşürmez ama gen sayısını düşürür. Bakın burada ikiliydi çarpı şeklinde. Burada tekliler. Dolayısıyla bu gen sayısının düşmesinden kaynaklanıyor. Şimdi bir de bu videoda size son olarak grafikleri anlatacağım. Bununla alakalı iki tane grafik çizebiliyoruz. Şu ikisini ayıralım. Biri D N A miktarı zaman grafiği. Diğeri ise kromozom sayısı zaman grafiği. Şimdi Şurası D N A miktarı olsun. Şurası da zaman. Başlangıç D N A'm X, iki X bir de dört X. Başlangıcımı iki X olarak varsayacağım. Kromozom sayısı ise A, iki A, dört A diyelim. Bunu da iki A olarak sayacağım. Zaten dört A ile işimiz yok aslında. Yazmasak bile olurdu. Hatta şöyle söyleyeyim. Bunları N yapalım ki şu başlangıçtaki N'lerin de ne demek olduğunu size burada anlatayım. Şimdi D N A miktarına geldiğimiz zaman, şimdi D N A miktarı zaman grafiğine geldiğimiz zaman D N A miktarı interfaz aşamasında iki katına çıkıyor. Çünkü iki X olarak varsayıyorum. Bölünmeye hazırlık başlamadan önce D N A miktarında bir değişiklik yoktur. Orada hücre normal hayatına devam ediyor. Bölünme emri geldiği anda bir replikasyon yapılıyor ve bu replikasyon D N A miktarını iki katına çıkartacak. Burası replikasyon. Ardından çok kısa olarak sabit gidecek bir interfaz da var. Bu şekilde interfaz aşaması tamamlanmış oldu. Ardından sırayla profaz bir, metafaz bir, anafaz bir ve telofaz bir başlayacak. Bu evrelerin hiçbirinde D N A miktarı değişmez. Yani burası profaz, metafaz, anafaz, telofaz bir. Hiçbirinde bir değişiklik olmayacak. Çünkü D N A miktarının değişmesi için ya hücrenin bölünmesi lazım ya da buradaki gibi bir replikasyon. Bunların içinde böyle bir olay olmadığı için hiçbir değişiklik yok. Ardından mayoz birin sitokinezi olacak ve sitokinez sonucu şurada gördüğünüz gibi ikisi birbirinden ayrılacağı için D N A miktarı da başlangıç miktarına geri dönecek. Yani burası sitokinez bir. Sitokinez bir tamamlandıktan sonra mayoz iki başlayacak. Mayoz iki ile mayoz bir arasında asla bir interfaz daha görülmeyecek. Direkt profaz iki ile başlatılacak. Profaz iki ve metafaz iki aşamalarında hiçbir değişiklik yok. iki iki bakın kromozom sayısı da değişmiyor, D N A miktarı da değişmiyor. Hiçbir değişiklik yok. Ardından anafaz var. Anafazda bunlar birbirinden ayrılsa bile hala aynı hücre içinde oldukları için D N A miktarında da bir değişiklik yok. Ardından telofaz ikide de yine hiçbir değişiklik yok. Yani profaz, metafaz, anafaz, telofaz ikide hiçbir değişiklik olmayacak. Ardından sitokinez var. Sitokinezle bunlar birbirlerinden ayrılacağı için bu ayrılma D N A miktarının yarıya inmesiyle sonuçlanacak. Bakın burada bir tane hücrede şu şekilde iki tane kromatitli kromozom varken burada teke indiler. Bu da D N A miktarının yarıya inmesinin sebebi olmuş oldu. Yani bu da sitokinez ikide görülecek ve mayoz bölünme tamamlanma oluşan hücrelerin D N A miktarı başlangıç miktarının yarısı kadar olmuş olacak. Şimdi geldik diğer grafiğe. Kromozom sayısı zaman grafiği. Şimdi N ya da bu iki N kavramları ne demek dersek.
Eğer sizde bir karakterinizin oluşumuyla alakalı bir gen varsa o hücreye N dersin. Ama iki gen varsa iki N. Mesela biz kalıtım konusunda hep ne yapıyoruz? İşte büyük A, büyük A, büyük A, küçük A ya da küçük A, küçük A gibi şeyler yazıyoruz. Yani aynı harften iki kez iki kez yazıyoruz. Bunun sebebi iki N olmamızdan kaynaklanıyor. Çünkü bizde bu A karakteriyle alakalı iki gen var ve biz bu genin birini annemizden birini babamızdan aldık. O yüzden iki N budur. Bir genden iki tane taşımak anlamına geliyor. Yani gen birebir aynı gen olmak zorunda değil. O özellikle alakalı görev içeren iki gen olmuş oldu. N ise bir gendir. Şimdi başlangıç D N A'mız iki N. Çünkü mayoz bölünme sadece iki N kromozomlu hücrelerde görülür. N ve üç N kromozom hücreler yapamaz. dört N ve üzeri ise doğal bir hücre zaten yok. Başlangıcım iki N. iki N kromozomlu hücre interfazında hiçbir şekilde bir değişiklik olmayacak. Yani interfazda kromozom sayısı değişmez. Ardından profaz, metafaz, anafaz, telofaz var. Hiçbir şekilde gene bir değişiklik olmaz. Yani burada da gene iki N olarak devam ediyor. Burası profaz, metafaz, anafaz, telofaz bir. Bu olayın sonucunda telofaz bittikten sonra bir sitokinez var. Sitokinez şurada gördüğünüz gibi iki tarafı birbirinden ayıracağı için kromozom sayım dörtten ikiye düştü. Yani sitokinez ile kromozom sayımız N'e düşürülmüş oluyor. Burası sitokinez bir olsun. Ardından bu kez mayoz iki başlıyor. Mayoz ikinin profaz ve metafazında gene hiçbir değişiklik olmayacak. Burası profaz, metafaz iki. Şurada gördüğüm gibi iki, iki oldu. Sonra anafaza geldik. Anafazda ne oldu? Kardeş kromatit ayrılması. Bu ayrılma kromozom sayısının iki katına çıkmasına yol açtı. Yani burası iki katına çıkarttı. Ama bu anafaz demiyoruz buraya. Anafaz başı diyoruz. Sonra anafaz şu şekilde devam ediyor. Dolayısıyla burası da anafaz iki oldu. Ardından telofaz var. Telofazda kromozom sayısı değişmez. Gene aynı şekilde bunun devamı telofaz dört tane var. Burada da yukarıdaki gibi düşünürsek gene aynı. Burası telofaz iki. Ardından sitokinez gerçekleştiğinde iki tarafı birbirinden ayıracağı için iki kromozom burada, iki kromozom burada kaldı ve kromozom sayım başlangıç olan N'e geri düşürülmüş oldu. Ve burası da sitokinez iki aşaması olmuş oldu. Ve böylelikle biten hücreler, yani bölünme tamamlandığında oluşan hücrelerin kromozom sayısı başlangıç hücremizin kromozom sayısının yarısına inmiş oldu. Bu arada son kez size şunu söylemek istiyorum. Şuradaki crossing over her zaman olmaz dedik. Olursa Buradaki dört hücre birbirinden farklı olur. Eğer olmazsa o zaman şu iki hücre kendi içinde aynı, şu iki hücre kendi içinde aynı olur. Bunlar ikişer ikişer birbirlerinden farklı olurlar. Bu yüzden crossing over tamamını farklı yaptığı için genetik çeşitliliği arttıran bir faktör olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldim. Umarım burada anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.